Kuşadası hafta sonu, Kuşadası Belediyesi, Kuşadası Eğitim ve Geliştirme Vakfı, Kuşadası Özel Arabul Kültür Merkezi ve Mimarlar Odası Kuşadası Temsilciliği İşbirliği'nde bu yıl dördüncüsü düzenlenen Hatırlayan Mahalle Günleri etkinliğine ev sahipliği yaptı. Hafta sonu boyunca süren etkinlikte söyleşiler, fotoğraf sergileri ve kurulan tadım noktalarında birbirinden lezzetli yöresel tatlar vardı. Etkinliğin açılışı için Kuakmer'de düzenlenen törene Kuşadası Belediye Başkan Vekili Tahsin Barış Çınar, KEGEV Başkanı Şefik Sözer ve çok sayıda davetli katıldı. Program, Kuşadası Belediyesi Halk Dansları Akademisi Spor Kulübü'nün meydanda sergilediği halk oyunları gösterisiyle son buldu. Etkinliğin açılış konuşmasını yapan KEGEV Başkanı Şefik Sözer, Camiatik Mahallesi'ndeki iki oklu mevkinin Kuşadası'nın ilk yerleşim yerlerinden biri olduğunu belirterek, etkinliğin çıkış noktasının mahallemizdeki kültüre, sanata ve geçmişe birlikte sahip çıkma düşüncesi olduğunu söyledi. Kuşadası Belediyesi Başkan Vekili Tahsin Barış Çınar ise İki Oklu sadece bir mahalle değil, komşuluk ilişkilerinin, mahalle geleneklerinin ve dayanışma kültürünü en güzel şekilde yaşatıldığı özel bir yer. İşte bu yüzden İki Oklu Belediye Başkanımız Sayın Ömer Günel'in de göz bebeğidir. İki Oklu'yu yalnızca bir mahalle değil, aynı zamanda Kuşadası'nın kültür turizminin önemli merkezlerinden biri haline getirmeyi planlıyoruz diye konuştu. Hatırlayan Mahalle Günleri etkinliği ikinci gününde de yoğun ilgi gördü. Yöresel lezzetlerin yine standları süslediği etkinlik birbirinden renkli halk oyunları gösterilerine sahne oldu. Kuşadası Evleri rota yürüyüşüyle başlayan program söyleşi ve konserlerle sona erdi.
Bence çok güzel bir şenlikti. Geçen sene de olmuştu. Bu sene daha donanımlı bir sergi oluyor bence. Hem atölyeler açısından daha fazla atölye keşfetme şansınız da olduğunu düşünüyorum. Bence çok güzel. Lezzetler de çok güzel. Hem adanın yerli yiyeceklerini de tatmış olursunuz. Bence güzel bir eğlence oluyor yani.
Şenlik çok şenlikli. Her sene geliyoruz biz. Buradaki güzel etkinliklere hem sanatsal etkinlikler var, hem mimari etkinlikler var, hem bandomuz var, hem davulumuz var, hem halk oyunlarımız var. Gördüğünüz gibi mahalleye de hizmet var.
Kuşadası'na yerleşen yerli Kuşadalıyım. Bu mahalleliyim. Ama yaklaşık 40 sene sonra yeniden mahalleye döndüm. Özellikle mahalle şenliği sayesinde son 4 yıldır Kuşadası'na ve buraya geçici gezmeye gelen Konuklara Kuşadası'nın gerçek yerel yaşamını tanıtma açısından çok güzel bir etkinlik.
Biz Mimarlar Odası Kuşadası temsilciliği olarak zaten yıllardır katkı koymaya çalışıyoruz ve çok değerli buluyoruz. Özellikle Kuşadası'nın ve Kuşadası evlerinin, mahalle kültürünün korunması ve geleceğe aktarılması noktasında çok değerli bir etkinlik olduğunu düşünüyoruz. O sebeple bu dönemde yine Kaybolanların Hafızası 2 atölyesiyle ve sergileriyle mahalle şenliğine katkıda bulunmaya çalıştık. Her sene oldukça artan bir ilgi ve aslında katılımla devam ettiğini söyleyebiliriz ve gerçekten mahalleliyle yan yana gelme, kurumları yan yana getirme, işbirliği, kentle bir bağ kurma açısından da oldukça değerli bir etkinlik olduğunu düşünüyoruz.
Yani takip ediyorsunuzdur sizler de. Uzun süredir partimize karşı hukuksuz bir süreç işleniyor. Yetkisi olmayan mahkeme kararlarıyla gerek kurultayımız gerek işte İstanbul İl Kongremiz ertelenmeye çalışılıyor. Bugün de kurultay davamız vardı, kayyum davası vardı. Tedbirsiz olarak 24 Ekim tarihine ertelendi. Tabii yaşadığımız süreç tamamen hukuksuz. Demokrasi tarihimizin en karanlık günlerini yaşıyoruz. Mücadeleye devam edeceğiz sonuna kadar. Hiç kimsenin şüphesi olmasın ve sonunda kazanacağız. Ülkeye bu aydınlık günlerini tekrar geri getireceğiz.
Erteleme davasının yasal olmadığını, kanunlara kanun dışı olduğunu düşünüyorum. Çünkü üzerinden bir iki yıl geçen bir kurultay süreci ve bu süreçte de YSK'nın yetkin olduğunu düşünüyorum. Çünkü eğer orada bir olağanüstü durum olsaydı YSK'nın bunu iptal etmesi gerekirdi sonuç olarak. Ama ben inanıyorum ki Türkiye demokrasi ülkesi olarak çok sağduyulu hukuk adamlarımızın olması ve hakim savcılarımızın olması nedeniyle hak ettiği doğruyu, gerçekleri var olan, asıl olana dönerek açıklanacağını düşünüyorum. Çünkü ülkenin bir kaos ortamına sürüklenmesine hiç gönlüm razı değil. Böyle bir şey de olsun istemiyoruz.
Tüm Türkiye, sadece Kuşadası değil, tüm Türkiye bugünün de görülecek olan davayı takip ediyordu. Siz de bildiğiniz üzere. Tahmin edilen karar çıktı. Erteleme geldi. Şimdi burada düşünülecek olan şey bizim kurultayımız var. Kurultaydan sonra bir karar alınırsa ne olacak meselesi var. Ama biz yolumuza devam edeceğiz. Şu an Yerelde daha önceliklerimiz var. Bu önceliklerimizi takip edeceğiz.
Kuşadası Belediyesi yıl boyunca düzenlediği kültür ve sanat faaliyetlerinin yanına akıl ve zekaya dayalı satranç etkinliğini de ekledi. Bu kapsamda Türkiye Satranç Federasyonu Kuşadası İlçe Temsilciliği ile işbirliğinde gerçekleştirilen Sokakta Satranç Var etkinliği kıran kırana maçlara sahne oldu. Siyah ve beyaz satranç taşlarıyla tahtaların Atatürk Meydanı'ndaki çarpışmasında önce piyonlar öne sürüldü. Ustaların yeni başlayanlara deneyimlerini aktardığı etkinlik şah, vezir, kale, at ve filin güçlü hamlelerine tanıklık etti. Şah ve kale arasında yapılan rok hamlesine dikkat çekilen etkinlikte merkezin ele geçirilmesi, şahın güvenliğe alınması ve vezirin önemi üzerinde duruldu. Etkinlikte konuşan Türkiye Satranç Federasyonu Kuşadası İlçe Temsilcisi Halil Yücebilici, satrancın yaygınlaştırılmasına yönelik çalışmaların devam edeceğini vurguladı.
Geçen Mart ayında TÜLOV Vakfı'nın desteklediği bir satranç turnuvası yapmıştık. Ciddi sayıda katılım oldu ve turnuva gücü bakımından epey etkili bir turnuvaydı bölgemizde. Önümüzdeki dönemde de hem Satranç Federasyonu ilçe temsilcisi olarak hem yine Remzi Zeytinoğlu Kulübü'nün desteğiyle, Kuşadası Belediyesi'nin desteğiyle önümüzdeki dönemde de birkaç farklı satranç turnuvası yapmayı planlıyoruz Kuşadası'nda. Fakat bugünkü sokak etkinliğimiz bunlardan bağımsız, tamamen yetişkin ya da çocuk kim olduğu fark etmez. Satrançla tanışan gelsin oynasın, tanışmayan görsün, heves etsin belki diye yaptığımız bir etkinlik. Çünkü satrançla tanıştıktan sonra insanlar hayatından satrancı çıkarmıyorlar ve her alanda faydası oluyor satrancın. Öğretmenler bile satranç oynayan çocukların daha farklı olduğunu söylüyor. Eğitim hayatına katkısı, düşünme biçimi, problem çözme yeteneği bakımından küçük ya da yetişkin fark etmez bakış açısını değiştirebildiği için biz satranç konusunda yaşadığımız şehirdeki insanlara ne kadar faydalı olabilirsek o kadar iyi olur diye düşünüyoruz.
Oldukça güzel farkındalık yaratmak. 7'de çünkü satranç hiçbir koşul şart aramadan 7'den 70'e herkesin oynayabileceği bir spor. Biz de Kuşadası'nda bu farkındalığı yaratarak sokakta işte çocuklarımızla, gençlerimizle, yaşlarımızla bir araya getirip böyle bir etkinliği düzenliyoruz. Bu etkinlikte de bize destek olan Kuşadası Belediyesi'ne, özellikle de Başkanımız Ömer Bey'e oldukça teşekkür ediyoruz.
Etkinlik çok güzel. Bence bu şekildeki etkinlikler çok daha çocukların satranca yönelik katkı sağlamasını sağlıyor.
Heyecanlıyım ve çok mutluyum.
Peki kaç yıldır satranç oynuyorsun?
Bir,
Satranç senin için ne ifade ediyor?
zeka geliştirme.
Shane Larkin. Isaac Bonga'yı geçti. Ercan ekstra pas köşede. Cedi 3 sayılık atışı isabet. Kaptanla açıyoruz defteri. Şiir gibi bir hücumla.
2025 Avrupa Basketbol Şampiyonası finalinde Türkiye, Almanya ile karşılaştı.
Alperen yardım gelmeden çembere gidiyor Alperen Şengün. Gövde gösterisi yapıyor Alperen.
Başa baş giden mücadelenin sonunda milliler 88-83 yenilerek gümüş madalyanın sahibi oldu. Maç saatinden önce belediye hizmet binası önünü dolduran vatandaşlar milli heyecanı bir arada yaşarken maç sonunda da millileri uzun süre ayakta alkışladı. Son sete kadar üstünlüğünü koruyan millileri tebrik eden vatandaşlar ayrıca dev ekranda milli heyecanı bir arada yaşattığı için Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel'e teşekkür etti.
Ercan çok güzel alan açtı. Shane Larkin turnikeyle bitirdi.
Kuşadası Spor Kulübü antrenörü Bayram Keskin Kılınç ve idareci Hande Palamutçu eşliğinde şampiyonaya katılan Kuşadalı genç sporcular disiplinli çalışmanın meyvesini alarak birçok madalya kazandı. Başarılı antrenör Bayram Keskin Kılıç şampiyona sonrasında yaptığı açıklamada 2026 yılı için hedefimiz Muay Thai ve kickbox branşlarında daha fazla genci milli sporcu seviyesine taşımak, ahlaklı, disiplinli ve sağlıklı bir nesil yetiştirmek için çalışıyoruz. Sporcularımızın gösterdiği başarı bizleri gururlandırdı. Onları destekleyen ailelerine ve kulübümüze teşekkür ederim dedi.
Kuşadası'nda 17 yıldan beri Muay Thai, kickbox, tekvando ve boks antrenörlüğü yapıyorum. Kuşadası Spor Kulübü'nde ve Belediye Spor Kulübü'nün nezdinde, belediye tesisinde, stadyumda bu branşları veriyoruz. Bu branşlar kickbox ve Muay Thai, Aydın İl temsilci yaptım yıllarca. Milli takım antrenörlüğü yaptım kickbox ve Muay Thai'de ve bu şekilde Aydın Kuşadası'nda 3 tane salon var. Buradan yetişti. Burası bir nevi fabrika gibi yani. Kuşadası'nda belediyemize, en azından başkanımıza ve Kuşadası Spor Kulübümüz başkanlarımıza bize desteklerini veriyorlar sağ olsunlar. Buradan amacımız gençler ahlaklı bir nesil olsun, sağlıklı bireyler olsunlar, topluma faydalı bir insanlar olsunlar. İleride de yine inşallah devam edeceğiz bana Muay Thai ve Kickbox'ta belediyemizi ve Kuşada'mızı her yerde duyuracağız inşallah.
7 seneden beri kickbox Muay Thai sporuyla ilgileniyorum. 4 seneden beri üst üste Türkiye şampiyonu oluyorum. Bu sene oynanan Kırklareli Türkiye Şampiyonası'nda birinci oldum. Balkan müsabakalarına gitmeye hak kazandım. Kuşadası Spor Kulübü'ne de bize verdiği destekler için teşekkür ediyorum.
Bayram Hoca ve Hande Hoca'nın eşliğinde son gittiğimiz Manisa Üst Genç 60 kilogram Zafer Kupası birinciliği aldım. Yaklaşık 4 yıldır, 4,5 yıldır bu sporu yapıyorum. Bu sporu yapmak benim için çok güzel bir şey. Burası resmen benim ikinci ailem.
Beraberinde 4962 yolcusu ile Kuşadası'na gelen dünyanın ilk muhafazakar kruz gemisi olarak bilinen Aroya'dan inen yolcular kent merkezinde hareketlilik yarattı. Gemide yer alan dev ekrandan Kuşadası'nı selamlayan Aroya renkli görüntülere de sebep oldu. Helal tatil konseptini Aroya kuruluşları ile denizlere taşıyan muhafazakar tur seyahati Türkiye, Mısır ve Suudi Arabistan limanlarına uğrayacak. Seyahat Umre ibadetiyle tamamlanacak. Edinilen bilgiye göre uzun süredir aranan BK'nin Kuşadası'nda olduğu bilgisine ulaşan JASAT ekipleri bölgede detaylı takip başlattı. Yapılan başarılı operasyonla şüpheli saklandığı yerde kıskıvrak yakalanarak gözaltına alındı. İşlemlerin ardından adli makamlara sevk edilen BK, çıkarıldığı mahkemece cezaevine teslim edildi. 16 Eylül Salı günü Celebrity Discovery 07-13 saatleri arasında, Windstar 07-23 saatleri arasında, Sea Dream 13-24 saatleri arasında, Viking Sea 07-18 saatleri arasında ve Star Legend 09-23 saatleri arasında limanımızda olacak. 16 Eylül Salı günü Kuşadası'nda hava gündüz az bulutlu 31 derece, gece ise açık 21 derece olacak.